Barcelona ile yollarını ayıran Arjantinli yıldız Lionel Messi'nin yeni adresi merak konusu. M C Sport'un haberine göre, Fransız devi Paris Saint-Germain, Messi ile görüşmelere başladı. İspanya medyasında çıkan haberlere göre ise P S G, on Ağustos tarihinde Messi transferini açıklamak için Eyfel Kulesi'ni kiraladı. Fransız devi Eyfel Kulesi'ni en son kiraladığında, Neymar transferini açıklamıştı. Messi'nin P S G'ye transfer olma ihtimali ise akıllara Eyfel Kulesi'nin bu transferi açıklamak için kiralanmış olabileceğini getirdi. P S G'nin yıldızı Neymar'ın da birkaç gün önce, Barcelona'dan takım arkadaşı Messi'nin ve P S G'li oyuncuların bulunduğu bir fotoğraf karesi paylaşması, transfer iddiasını kuvvetlendirmişti. Kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adblog Test, V.